Kadışehri Milli Eğitim Müdürü Nuri Aksoy, Şehit Adem Canpolat Ortaokulu'nu ziyaret ederek okulda sağlanan öğle yemeği imkanlarına dikkat çekti. Aksoy, okulun isminin de Şehit Adem Canpolat'a ithafen verildiğini belirterek, "Burada taşıma kapsamındaki öğrencilerimiz devletimizin sağladığı imkanlarla öğle yemeklerini hijyenik ve nezih bir ortamda yiyorlar" dedi.
Evet hocam, önce bu okulu tanıtalım, sonra da bu hizmetten bahsedelim.
Okulumuz Şehit Adem Canpolat Ortaokulu. Bilindiği üzere isminden de belli olduğu gibi bir şehidimizin ismini verdik. Taşıma kapsamında bir ortaokulumuz. Burada öğrencilerimiz, taşıma kapsamında olan öğrencilerimiz öğle yemeklerini devletimizin sağlamış olduğu güzel imkanlar sayesinde yiyor. Gerçekten gördüğünüz gibi nezih bir ortamda. Bu konuda bizlere destek olan devletimize, okul müdürümüze, değerli çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi devletimizin büyüklüğünü burada biz de gösteriyoruz. Hijyen ortamında güzel bir öğrencilerimize yemek ikramımız oluyor. Ben bu güzelliği sağladığınız için sizlere de teşekkür ediyorum.
Kaç öğrenci hocam yemek yiyor burada?
75 öğrencimiz yemek yiyor.